Evet, hayırlı günler arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, 23 Kasım 2024 Cumartesi günü arkadaşlar. Sabah erken saatlerde sabah vakti video çekiyoruz arkadaşlar ve şu saat itibariyle lodos devam ettiği görülüyor ve ılık havanın nasıl Karadeniz'in içine kadar arkadaşlar evvelallah işlediği görülüyor. Akdeniz zaten sımsıcak, hele Doğu Akdeniz arkadaşlar. Deniz üzerinde bile 23-24 dereceler görülüyor. Evet, bu sabah arkadaşlar saat 8-9 gibi sıcaklığın bir anda düşmesi bekleniyor. Görüyorsunuz yeşil renkler. Artık Trakya'dan yavaş yavaş soğuk havanın girişiyle, rüzgarın da kuzeye dönmesiyle arkadaşlar soğuk havanın girişini görüyorsunuz. Şöyle saat 9-10 gibi İstanbul'da arkadaşlar hava bir anda soğuyabilir. Fakat Karadeniz'de yarın öğleden sonrasına kadar arkadaşlar sıcaklık oldukça yüksek görülüyor. Ege'de, Akdeniz'de yine yüksek sıcaklık var. Şu an için öğleden sonra akşama doğru arkadaşlar bu soğuk hava daha bir iç kesimlere doğru ilerleme ihtimali var. Evet, Orta Karadeniz arkadaşlar 25-26'ya bile çıkabilir bugün sıcaklık. Yani bugün, yani cumartesi günü oldukça yüksek bir değer. Evet, artık arkadaşlar yarın itibariyle arkadaşlar artık soğuk havanın birçok bölgemizde evvelallah etkili olduğu görülüyor. Evet, 24, 25, 26, 27, şöyle 27-28 gibi arkadaşlar tekrar batıda bir ısınma görülüyor. Ardından 29-30'u gibi tekrar soğuk dalga geçişi olabilir. Ayın 5-6'sı gibi arkadaşlar tekrar sıcaklıklar yükselebilir. Fakat ayın 7-8'i gibi tekrar düşüş ihtimali var. Balkanlardan yeni soğuk hava dalgası ayın şöyle Aralık ayının arkadaşlar ilk haftasından sonra görülebilir. Evet, gel gelelim arkadaşlar yağış durumuna geçelim. Çoğumuzun merak ettiği.
Yağış durumuna geçelim arkadaşlar. Bu sabah saatlerinde Trakya'da yoğun yağış ihtimali var. Antalya'da, Akdeniz'de de yağışlar aralıklarla görülebilir. Evet, sabah erken saatler arkadaşlar 7-8 gibi yani cumartesi sabah saatlerinde Marmara'nın batısında sağanak yağışlar gök gürültülü bir şekilde Çanakkale civarında görülüyor. Evet, İstanbul'da arkadaşlar herhangi bir gök gürültülü yağış şu anda görülmüyor. Normal bir yağmur geçişi görülüyor sağanak şeklinde. Bir yağış cephe geçişi var arkadaşlar. Balıkesir'de, Çanakkale'de gök gürültülü ihtimal var. Şu an için İstanbul'da bakalım arkadaşlar bir daha. Evet. Gök gürültüsü ihtimali şu anda görünmüyor arkadaşlar. İndeksler yüksek değil çok fazla. Daha çok Balıkesir tarafı, Çanakkale tarafı, İzmir'in kuzeyinde gök gürültülü yağışlar görülebilir. Evet, ardından arkadaşlar iç kesimlerde de gök gürültülü yağışlar görülebilir ve gök gürültülü kar yağışları bile görülebilir. İç Ege'de özellikle cumartesi bugün gün içerisinde. Evet, artık arkadaşlar akşam saatlerine itibaren yağışın kar yağışına döndüğü görülüyor birçok bölgemiz için. Evet, kar durumuna geçtiğimizde ise arkadaşlar özellikle evet. Özel arkadaşlar bu geceden itibaren yani cumartesi gece öğlen saatlerinden itibaren iç kesimlerde kar yağışı görülmeye başlayabilir. Bursa'da da arkadaşlar kar yağışı görülebilir. Bu kar örtüsü tabi arkadaşlar. Yani harita kar örtüsü haritası kar yoğunluğunu bir nevi göstermektedir. Evet, İç Anadolu arkadaşlar, Batı Karadeniz, İç Ege komple inşallah güzel bir kar yağışı görecek gibi görünüyor. Evet, İstanbul'a geçtiğimizde ise arkadaşlar İstanbul'a bir kar yağışı şu anda görünmüyor. Sadece Anadolu yakasında bu akşam saatlerinde ve bu gece yani cumartesi gecesi görülebilir. Bursa'da Yalova'nın yükseklerinde, İzmit'in yükseklerinde arkadaşlar kar yağışı Anadolu yakasında da görülebilir. Daha çok Anadolu yakasında kar yağışı buralarda görülüyor arkadaşlar. Evet, ardından arkadaşlar yarın pazar günü yani şöyle sabah erken saatlerde baktığımızda ise Batı Karadeniz için, Bolu için yoğun kar yağışı görülüyor. Bolu için arkadaşlar bayağı yoğun kar yağışı ihtimali var.
Bolu için yoğun kar yağışı uyarısı yapalım. Yarın için arkadaşlar, pazar günü için. Evet, iç kesimlerden geçen kar yağışını görüyorsunuz. Bu İç Anadolu'nun güneyi ve doğusu, Orta ve Doğu Karadeniz'in iç kesimleri arkadaşlar. Buralarda yoğun kar yağışı ihtimali var. Cumartesi gecesi, yani bu geceden itibaren. Evet, ardından arkadaşlar Doğu Anadolu'nun kuzeyinde çok yoğun kar yağışı ihtimali var. Çok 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 yoğun bir kar yağışı görülüyor. Erzurum çevresi için pazar akşamı arkadaşlar yoğun kar ihtimali görülüyor. Evet, yine pazartesi sabahı arkadaşlar doğu bölgeler, İç Anadolu doğusunda, Batı Karadeniz iç kesimlerde kar yağışı ihtimali devam ediyor diyebiliriz. Artık salıdan itibaren havanın açması bekleniyor arkadaşlar. Hemen yağış durumu bakalım. Çünkü bu kar örtüsü olduğu için. Evet arkadaşlar, salı günü itibaren artık kar yağışlarına yavaş yavaş doğuya kaydı görülüyor. Karadeniz üzerinde bir alçak basınç dalgası var, görüyorsunuz. Evet, önümüzdeki çarşamba günü, yani aynı arkadaşlar 27'sinde de yine doğu bölgeler, Doğu Karadeniz'de yağışlar görülebilir. Evet, 28-29 gibi yeniden batı bölgeler için yağış görülüyor arkadaşlar. İKOM modeline göre. Yani önümüzdeki hafta sonu tekrar yağışlı hava dalgası ihtimali olabilir. Yine Ege Marmara, Ege, Batı Akdeniz için arkadaşlar yoğun bir yağış ihtimali görülüyor. İnşallah detayları yaklaştığı zaman veririz. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah yeni güncellememizde görüşürüz. Marmara bölgesinde bu sabah saatlerinde, yani cumartesi sabah için arkadaşlar Marmara'nın güneybatısında gök gürültülü yağış, kıyı genelinde kuzey kesimde gök gürültülü yağış bekleniyor. Marmara'da, İstanbul'da, Trakya için arkadaşlar, Trakya'nın kuzeyi, İstanbul, Marmara'nın güneydoğusu için normal bir sağanak yağış bekleniyor. Gök gürültüsü ihtimali şu anda düşük görülüyor ve öğleden sonra iç kesimlerden başlayarak yarın geceye kadar arkadaşlar doğuya kayma ihtimali olan bir kar yağışlı dalga görülüyor. Ve sıcaklık da çok kuvvetli bir şekilde düşebilir arkadaşlar. Bayağı soğuyabilir. Haliyle kar soğuk tabii. Evet, yeni güncellememizde inşallah arkadaşlar görüşürüz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı hafta sonları. Hoşçakalın.